Ee, yarın belki e, annemle aşağı ineriz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Saha yaptım.
E, futbol oynayacağız. E, bak hala abone olmuyorsunuz.
Bu ne? Top. He.
Şu aboneleri kırın ya, kırın.
Kıramazlar.
Ee,
Onların eli sert değildir, tamam mı? Çünkü onlar adam değil daha. Adam olanlar like atar.
şu şunlara laf koy. Ee, e, şöyle ne yapayım da sana bir şey yapmadı. Ha, anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu noob
Arkadaşlar onu duyuyorum bu arada. Çünkü dibindeyim. Bu arada benim kanalıma da abone olun, onunkine de.
ee, doğru diyor. Delimine'ye de abone olun.
Deli mi ne? <laughs> Biz deli mi neyiz aynen.
Delimineyiz diyor. Ee, arkadaşlar sizinle ee, şimdi yatağa geçelim, karanlık olabilir.
Hayır, ben video çekiyorum şu an. Ben de videodayım. Arkadaşlar bana abone olun. Şu anda arkadaşlar benim videomu da izleyebilirsiniz bir yandan.
Arkadaşlar e, size nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Arkadaşlar böyle bir dakika. Böyle geliyorum.
Evet, sonra öküz gibi yatıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar çok iyi bir top çizdim.
arkadaşlar şimdi e, sizin yatağa geçtik. E, arkadaşlar şu an yataktayız sizlerle birlikte. E, şu an
Arkadaşlar e, bu arada şu anda bana abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar ben böyle
O kadar emek veriyorum, videoya like atıp abone olmuyorsun. O kadar emek var lan bu sahada.
böyle
Niye abone olup like atmıyorsunuz? Deveyim mi lan size?
böyle bir videoda bak şu anda e, ablamın yatağı, hmm, Bekir'in oturduğu yer, Bekir'in yatağı,
Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, bu arada Asaf arkadaşım benim, bana abone olmayı unutmayın videomuzda.
evet, ama onun videosunu hiç beğenmeyin beğenmeyin tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar sakın Asaf'ın videosunu beğenmeyin, like atmayın. Çünkü ben şu an, şu an bana çok kötü şeyler söyledi abi. Sakın beğenmeyin.
Arkadaşlar Neymar'ı seviyor.
Ben sıkı takipçilerimizi biliyorum. elli dokuz aboneyim.
Neymar'ı sevmeyenler yoruma.
Bastırın lan.
Ee, Messi sevmeyenler like.
Her zaman Messi lan.
Ee,
Messi'yi küçümseyemezsin. Ben Messi'ciyim.
Ronaldo'yu sevenler abone. Arkadaşlar bugün sizinle de çok deli şeyler yapacağız. Futbol, yarın futbol e, şey oynayacağız. E, kedileri seveceğiz. Arkadaşlar kediler o kadar tatlı ki.
Arkadaşlar bugün bu kadar. Görüşürüz.
E, çok tat, e, çok tatlı.
Bay bay.